Selamun aleyküm gençler. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Yine bir sahur videosuyla karşınızdayım. Bugün benim doğum günüm. Saat on ikiyi geçti. Saat iki buçuk gibi şu anda. yirmi sekiz Nisan bugün. Evet, Rabbim hepimize sevdiklerimizle beraber hayırlı, huzurlu, sağlıklı yıllar, ömür nasip etsin inşallah diyorum. Sultanım yine ısrarla ve ısrarla dedi ki kaldır beni, sana sahur hazırlayayım dedi ama ben kaldırmadım tabii ki, dinlensin. Rabbimize şükürler olsun, şu an daha iyi. Bugün ne yapacağım sahurda? Patatesli yumurta yapacağım. İçine biraz sucuk ve üstüne kaşar koymayı düşünüyorum. Yanına da çay yaparım. Belki biraz kahvaltılık çıkarırım diye düşünüyorum. Bugün böyle nasıl diyeyim, doğum günü vlog tarzı bir video çekmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra hani sultanımla belki gündüz biraz konuşuruz. Sonra akşam yemeği hazırlarız beraber. Bu arada sultanım dedi canın ne istiyorsa onu yapayım dedi akşam yemeğine. Ben dedim ki valla en kolayı, en sevdiğim pizza yapalım, beraber pizza yiyelim, yiyelim dedik. Ondan sonra güzel bir pasta yapıyoruz. Tabii bu videodan sonra inşallah pastanın da tarifi gelecek. Öyle gençler. Başka diyecek bir şeyim şu anda yok gibi. <laughs> Ben bence susayım, tarifime başlayayım. Hadi bakalım. Bu arada e, patateslerimi böyle küçük küçük küp küp şeklinde yapacağım arkadaşlar. Yağda önce güzelce kızartacağım. Yağı çok gelirse biraz süzerim. Sonra sucuğu da biraz kavururum onunla beraber. Yumurtamı koyarım. Yani biraz tuz atarım. Belki pul biber, bilmiyorum. Canım çekerse öyle yaparım. Şimdi patatesimizle başlayalım.
Evet, patatesli yumurtam hazır gençler. Yağı süzdükten sonra biraz tereyağı koydum. Tat katsın diye tereyağlı yaptım. Şöyle burada da tepsimi hazırladım. Papatya çayım, ekmeğim, bir de şekersiz vişne reçelim var. Bu şekilde inşallah sahurumuzu yapalım. Rabbim hepimizin sahurlarını, iftarlarını, oruçlarını kabul etsin inşallah. Sonra görüşürüz gençler. Merhaba.
Burak Şahin. Buyurun. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Darlings. Happy birthday. <coughs> Yine uykumda yakaladı beni aşkım. Çok teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum.
<laughs> Canım benim ya. <laughs> Arkadaşlar yine ilk önce kapıda, şimdi mutfak masasında yakaladım.
Ne yapayım?
<laughs>
Allah razı olsun sultanım.
Senden de canım benim.
Daha yüzümü yıkamadım, kusura bakmayın.
Ben de uyandım. Normal oturuyorum. Kapı çaldı. Bağırıyorum. Kargo, kargo.
<laughs> Vallahi sıçradım uykudan böyle, dedim ne oluyor?
Bu da koşturuyor. Ay. Evet. Bugün doğum günü çocuğusun.
Ben de seni seviyorum.
<laughs> Canım benim ya.
Allah senden razı olsun sultanım.
Senden de canım benim. Ne yaptım ki? <laughs>
Vay be, hayatımda ilk defa kırmızı gül alıyorum.
Evet, geçen hepsi bembeyazdı ya çiçeklerin.
<laughs> Evet.
Dedim bu sefer de kırmızı gül olsun.
<laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ederim sultanım.
Ne demek canım benim. Birkaç saattir yokuz canlar.
Ve pastamız hazır. <laughs>
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, e, pastamızı hazırladık.
Ya şuna bir bakabilir misiniz gençler?
Son haline getirdik.
Bunun tarifi bir sonraki videoda gelecek inşallah.
Evet arkadaşlar, bunun tarifini çok detaylı bir şekilde çektim. Kekinden tutun, yaptığımız bütün süslemelere, her şeye kadar <laughs> detaylı bir şekilde çektim.
Evet. Durmadan çevirebilirim.
İnşallah bundan bir sonraki videoda, e, siz de detaylı bir şekilde göreceksiniz.
<clears throat> Evet.
Biliyorsunuz geçen sene de eşime bir pasta yapmıştım. O da yine çok güzeldi.
Çok efsaneydi o da ya.
Onu. Evet, o da çok güzeldi. Hatta şuraya bir resmini koyayım bir yere.
Koy bakalım.
Aynen burada bir yerde görürsünüz şimdi içi kesilmiş hali falan. Ve, e, çok çok beğenilmişti. Hatta bayağı bir yapan da oldu. E, bu sene de, e, yapmak istedim çünkü eşim kendisi diyor yaş pastalarını çok güzel, çok güzel yapıyorsun.
Evet. Aşkım Allah razı olsun. Yemin ediyorum var ya.
<laughs>
Hem pasta yaptın bana hem çiçek aldın.
Evet, yani, e, şöyle yakından göstereyim.
Ay.
Bu arada neyle olduğunu da söyleyeyim size. Bu kakaolu, içinde frambuaz, hani içinde ve dışında şu görmüş olduğunuz krema Frambuazlı bir krem şanti. E, onu da kendimiz yaptık. Ve içi muzlu arkadaşlar. Ve bol çikolata tabii ki.
Benim en sevdiğim bir pastada olmasını istediğim üç şey yani.
Evet.
Ve tek pastada buluştu. <laughs>
Aslında eşim bir an şey demişti. E, normal beyaz bir vanilya keki yapalım. Arasına normal krem şanti, işte çilek, muz, kivi falan mı yapalım?
Evet.
Çünkü hani meyveli sevdiği için ilk aklına gelen oydu.
Karışık.
Ama benim aklıma gelen eşimin sevdiği frambuazlı <laughs> şeyler geldi.
Evet.
Ay böyle ışık bir an şey oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Allah razı olsun sultanım benim.
Ah, beğendin umarım.
Şey yap, anlatamam. Kelimelerle anlatamam yani. <laughs> Çok güzel oldu.
<laughs> Canım benim. Evet arkadaşlar. Bu arada sana bir sürprizim daha var.
Kızım ne sürprizi ha, yeter bu kadar sürpriz yeter, kalbime mi indirecek?
Ama ama o sürprizi e, şimdi değil. Ee, yani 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 şöyle, sana çok güzel bir şey e, aldım ya da alacağım.
Niye şimdi değil? Madem var niye şimdi değil diyormuşum. Evet.
Söylemiyorum ki anlama ne alacağımı. <laughs> Kafan karıştı.
Ne alabilirsin diye düşüneyim bari diyeyim de.
Hayır, sadece e, çok sevinebileceğin bir şey.
Allah Allah.
Çok çok sevinebileceğin bir şey olacağını söyleyebilirim.
Allah Allah.
Ama şu an almadım çünkü şu an karantinadayız.
Karıcığım sen bana bir tane küçük bir şey alsan bile ben sevinirim.
Çünkü o gün o günü özenle çekip seni e, tepkilerini çekmek istiyorum.
Allah Allah. <laughs> E niye şimdi değildi sonra onu anlayamadım ben.
Karantinadayız ya.
He.
Çıkıp çıkıp çık yani ben istiyorum ki çıkalım, o heyecanı yaşa.
Eymen buraya her şeyi söylüyoruz dışarıdan. O geliyor bu geliyor bana da söyleyelim diyormuş. <laughs>
<laughs> Yok, onun için biraz beklemen lazım.
Tamam. Sen bir şey sen biliyorsundur ne olduğunu. Ben şimdi şey yapmayayım da. Yani ama tahmin de edemem herhalde yani. Biraz karışık bir şeye benziyor.
Yani. <laughs> Ya umarım tahmin edemezsin ama etsen de artık yani.
Neyse. Sultan.
Bakalım.
Ne gerek var hayatım?
Neyse, şimdilik bugün böyle pastayla ve çiçekle idare edeceğim demiş.
Biz biz zaten böyle küçük, küçük arkadaşlar biz zaten böyle küçük hediyelerle çok mutlu olabiliyoruz. Yani ben mesela sultanıma ufacık bir şey bile alsam sanki o kadar böyle şey bir şey almışım ki öyle bir seviniyor. Ben de öyleyim yani.
Evet.
Bizim aramızda öyle bir şey yok. Hani illa doğum günü çok değerli bir hediye alalım gibi bir derdimiz yok bizim.
Yani mesela bir çiçek olsun bile yeter bize.
Evet ya şunu şu ikisi benim için dünya şu anda yani.
<laughs>
<laughs> Allah razı olsun canım.
Senden de canım benim, evet.
Hadi dolaba kaldıralım.
Şimdi bunu buzdolabına kaldıralım. Akşam iftar yemeği için bu hazır olacak.
Hoppa.
Evet, ben biraz dinleneceğim arkadaşlar. Çok zaten yormadı beni açıkçası. Biraz dinleneyim, ondan sonra artık akşam yemeğine geçeriz. Onu da beraber yaparız. Arkadaşlar ben hazırlandım. Hemen şöyle bir şeyler giyindim. Evet, niye diye soracaksanız tabii ki dışarı çıkmıyoruz. Keşke öyle olsa. Ee, şey için hazırlandık. Birkaç resim çekilelim dedik kendi aramızda. Eşimin doğum günü olduğu için hani böyle pasta falan varken dedik böyle beraber e, kendi halimizde resimler çekilelim, bize hatıra kalsın dedik. O yüzden ben böyle hazırlandım. Bir de <laughs> frambuazlı bir kek olduğu için O renklerde giymeyi tercih ettim. Dediğim gibi hemen şöyle e, bir şeyler giydim. Evet, e, şimdi eşimi bekliyorum. O da hazırlansın. Kendi aramızda resimlerimizi çekilelim. Ondan sonra zaten yine ev haline döneceğiz. <laughs> Ev haline dönüp e, artık akşam yemeğine geçeceğiz. Eşimin artık ne isterse onu yapacağız. Akşama muhtemelen pizza e, olacak. Yani pizza yönündeydi. Tabii fikri değişmediyse ona artık tekrar bir sorarız. Şuraya koydum, elim yoruldu valla. Bu arada diyeceksiniz ki Beyza üşenmedin mi hazırlanmaya? Valla <laughs> üşenmedim. E, çünkü yani gerçekten özledim. Hani hazırlanıp dışarı çıkmaya, e, gezmeyi, tozmayı da özledim. O yüzden dedim ki kendimi tam salmayayım, bari böyle bir resim çekilelim kendi aramızda, hem biraz bize motive olur. O şekilde. Şimdi biz resimlerimizi çekilelim. Ondan sonra artık akşam yemeğine geçeriz. Evet arkadaşlar, çekimimizi yaptık hemen. <laughs> Ev halimize yine büründük ve artık e, akşam yemeği hazırlayacağız.
Evet. <laughs>
Eşim hazırlayacak. Valla bir doğum gününde kendi e, istek yemeğini kendi hazırlamak gibisi yoktur.
Evet. <laughs> Olsun sultanım, seni yormak istemiyorum. Onun için pizza hamuru hazırlayacağım ve pizza yapacağız gençler.
Evet, canı pizza çekmiş.
Aynen. Hatta dün söylemiş miydim ben videoda?
Evet. Ya bir ara hani demişti pizza çektiğini ama hani değişir belki diye ben pek şey yapmamıştım, kendim hazırlamadım.
Galiba söyledim. Evet. Yok canım. Evet, malzemeleri söyleyelim önce. Bir buçuk su bardağı süt, ılık olması gerekiyor gençler. Biz mikrodalgada biraz şey yaptık, bıraktık. iki yüz elli mililitre bardakla kullandık bu arada. Bir tatlı kaşığı, iki, ha, pardon, iki dolu dolu tatlı kaşığı kuru maya.
İki.
Ee, yaş maya oluyor mu yoksa?
Evet, yaş maya da kullanabilirler.
Ha, tamam.
Normal bir paket de kullanabilirler. Bizim paket büyüktü.
Evet, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı em, ay, tuz.
Tuz.
Ondan sonra şöyle bir su bardağından iki parmak az sıvı yağ.
Görmüyorlar.
Görmüyorlar mı? Ha, şöyle sıvı yağ.
Evet.
Ondan sonra iki tane yumurta akı ve iki yemek kaşığı yoğurt arkadaşlar.
Evet.
Şimdi sonra da alabildiğince un koyacağız. Şimdi ben başlıyorum. Tamam mı?
Aynen.
Hı.
Ee, bu tariften üç tane tepsi çıkıyor. Biz sadece bir tane tepsi yapacağız arkadaşlar. Bize bir tepsi her zaman yetiyor.
Evet.
Diğer e, iki tepsilikleri de ayıracağız ve buzluğa atacağız.
Buzluğa koyacağız. Şimdi süt, kuru maya ve tuzla şekeri koyuyorum ve karıştırıyorum. Kuru maya iyice yiyene, yedirene kadar. Evet. Şimdi sıvı yağımı döküyorum. Ondan sonracığıma yumurta aklarımı koyuyorum. Ve yoğurdumu ekliyorum.
Hmm. Şimdi bunu da güzelce bir karıştıralım.
Karıştır bakalım. Şimdi aldığı kadar un ekleyeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş eklersiniz.
Evet, hadi bismillah. Önce biraz koyabiliriz değil mi güzelce yani biraz?
İlk önce he, birazcık koy. Elinle böyle birazcık karıştır.
Hı hı.
Yüzüğünü çıkar istiyorsan.
Çıkardım canım.
Hah, çıkardım.
Ya rahat olsana sen ya.
<laughs>
Hı hı.
Ve yemeğimiz fırından çıktı. Tam iftara yetişti arkadaşlar.
Evet, dakika dakikasına. Uuu, çok sıcak.
Evet. Ama nefis oldu. Şuna bakın.
<laughs>
Şimdi biz afiyetle akşam yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra artık pasta kesiminde görüşürüz.
Evet.
Gelelim mi artık son kısma?
Evet, hazırım. <laughs> Evet, pastamızı keseceğiz gençler.
<laughs> Evet. Şöyle biraz uzaktan şey yapayım.
Çok acayip bir şeye benziyor ya. Şimdi ben diyorum ki gençler şu şunları biraz kırayım da hepsi bütün dilimlerde olsun.
Aha. <laughs>
Heh.
Nasıl istiyorsan, istiyorsan bütün elini <laughs> sok pastaya.
Kesiyorum hayatım. <laughs> Hadi bismillah. Oo, sesleri duyuyor musun?
Duyuyorum hayatım.
Acayip.
İçini merak ediyorum.
Evet. Bismillah. Şimdilik bu kadar yeter değil mi? Sonra bir daha alırız.
Aha.
Ay sen de gel bakayım şuraya. Aman Allah. Ha, burada şey vardı değil mi?
Hı hı.
Dur şimdi şöyle yapalım.
Of.
Aman Allah'ım şuna bak.
Önünü kırdın mı? Çok güzel oldu ya.
Bakar mısın hayatım? Dur senin dilimini de keseyim de orayı daha güzel gösterelim sonra, tamam mı?
Çok güzel. Evet, ikinci dilimi de hemen kesti arkadaşlar.
Şuraya bakar mısınız?
Müthiş ötesi oldu.
Aşkım tadına bakmak istiyorum artık.
Tamam.
<laughs> Tamam çek.
Hemen dur resim çekeyim bari. Haydi bakalım artık.
Bir tadına bakalım değil mi?
Aynen, bak bakalım.
Şimdi istiyorum ki hani dedim ya böyle kakao, muz ve frambuazı üçünü seviyorum diye.
Hı hı.
Şöyle üçünden beraber almak istiyorum şöyle. Bismillah.
<laughs>
Böyle bir şey yok.
Ciddi misin ya?
Dünyanın en iyi pastanesine gitsem şunu bulamam. Bak yemin ediyorum.
Bak şımarıyorum şimdi.
Bak gerçekten söylüyorum bak. Şu frambuaz ve kakao ve muzun o birleşimi var ya.
Limon tadı geliyor mu birazcık? Muzlarda.
Hafif bir nahoş tat geliyor. Yani böyle şey nahoş değil yani nahoş tövbe yarabbim.
Değil mi? Çok güzel. <laughs> Ben de ne dediğini bilmediğim için değil mi? Çok güzel.
Hani yanlışlıkla hoş olmayan dedim de hafif böyle ekşimsi koku şey tat geliyor ama çok hafif geliyor böyle.
Evet.
Ama o bile böyle bir şeylik vermiş. Aşkım ellerine kollarına sağlık. Bu pasta inşallah bitmez bu gece.
<laughs> Vallahi afiyet olsun canım benim.
Neyse ki kalan kek ve krem şanti ve bir tane muzu kullanarak dört tane bardak kek çıkardık.
Evet, bardak tatlısı da yaptık arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Artık yani <laughs> on gün, on gece <laughs> tatlı.
Aynen. Her gün yiyeceğim.
Ee, bu arada geçen seneki pastamı, bu seneki pastamı. Şimdi bu videoya resimleri de yükledim.
Açık konuşuyorum. Görsel olarak sorarsan ikisi de muhteşem.
Evet.
Ama bence tad olarak bu pasta. Çünkü ben bu tatları çok seviyorum.
Evet.
Şu tatları çok bayılıyorum. Onun için bu pastayı seçiyorum.
Süpersin.
Tabii renkler ve zevkler değişebilir.
<laughs> Afiyet olsun.
Ben herhalde konuşurken bitireceğim bir tane hayatım.
Evet. <laughs> Evet, afiyet olsun.
<laughs>
Umarım e, arkadaşlar beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız.
Çok seviniriz.
Evet, hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.
Allah'a emanet olun.